Evet, son cumartesi günündeyiz ve iki edebiyatçıyla birlikteyiz. İkisi de öykü ustası yazarlar. İkisi de toplumsal duyarlılıklarıyla ön saflarda yazarlar. Şimdi sevgili Ahmet Büke İzmir'den kalktı geldi. Çok teşekkürler Ahmet. Öyküleri çeşitli edebiyat dergilerinde yer alıyor. İlk öykü kitabı 2002'de yayınlandığında büyük ilgi gördü. Adı İzmir Postası'nın Adamları. Onu Çiğdem Külahı, Alnım Mavi'de, Kumru'nun Gördüğü, Ekmek ve Zeytin, en son olarak Cazibe İstasyonu izledi. Alnı Mavi'de 2008 Oğuz Atay Öykü Ödülünü, Kumru'nun Gördüğü ise 2011'de Sait Faik Hikaye Armağanı'nı aldı. Mahalle yaşamlarından çekip çıkardığı kahramanlarıyla sokakta olup bitenleri yalınlıkla dillendirmesi, bu özellikleriyle tanıdık Ahmet Büke'yi sevdik. Ekmek ve Zeytin'de yer alan öyküleri ise oldukça yürek dağlayan acıları edebiyata harman eden öyküler. Ve şimdi hemen bu Eylül ayında 18'de yayınlanan bir gençlik romanıyla kalplerimizi fethetti. Adı Mevzumuz Değil. Sevgili Müge İplikçi de Acıbadem'den kalktı geldi. Aynı zaman sayılır. Teşekkür ederiz Müge, değil mi? <laughs> Kadınların zamana, mekana sıkışmışlığını öykülerinin ana ekseni yaptı çoğu kez. 1998'de Perende'den başlayarak bu yıl tez canlı hayalet avcılarına ulaşan öykü kitapları, 2004'te Kül ve Yer'den başlayarak geçen yıl Civan'a kadar ulaşan romanları çok yazıldı çizildi. Ödüller aldı, yabancı dillere çevrildi. Yazarlığını zor bir alana taşıma yürekliliğini de gösterdi ve çocuklar için resimli kitaplar, gençler için romanlar yazdı. Bizlere Taş Atan Çocukların dramını hatırlatan romanı Yalancı Şahit'le, ki bu bir köprü kitaptı, çocuk edebiyatçılarının da dikkatini çekti, ödül aldı. Şimdi Müge İplikçi de daha dün 18'de yayınlanan bir gençlik romanıyla çok tartışılacağı benziyor. Adı Saklambaç. Efendim, her iki kitabı da yazarlarıyla çalıştığım için buradayım. Kitapların her satırını biliyorum. Elbette onların bu hem kitaplarından kısaca söz etmelerini hem de bu ülkede bu gençlik halleri nedir? Bu gençlerin hayatla sınavı nedir? Edebiyatın onlarla işi nedir? Onlara soracağım. Şimdi önce son kitaplarımızdan tabii biraz söz ederek başlayalım ve hemen sevgili Ahmet'e dönüyorum. Geçtiğimiz aylarda bize Tezer Özlü'nün sözünü hatırlattı. Burası bizim değil, bizi öldürmek isteyenlerin ülkesi. Ve yeter artık bu sözü bir kuşak daha kalbinin ortasına yazmamalı dedi.
Çok iyi ettin, çok güzel söyledin. Tam da bu noktaya dönelim yüzümüzü ve şimdi sana sormak istiyorum. Aslında pek çok Bedo var bu ülkede. Ama senin Bedon İzmir'den. Mevzumuz derin noktalandı belki ama Bedo silinip bir kere silkinip kalktı ayağa ve yaşamaya devam ediyor. Hayatla sınavı sürüyor. Kimdir bu Bedo?
Yani Bedo kimdir'den önce çok kısa aslında Bedo'nun doğuş hikayesini anlatayım. Belki onunla da bağlayabiliriz. Şimdi tabii ben hep hayatım boyunca öykü yazdım. Aslında bu kitabı da öykü yazar gibi yazdım. Hiçbir zaman aklımda böyle daha uzun bir metin yazmak yoktu ama şöyle ilginç bir şey oldu aslında. 18L'de böyle bir tarihsel bağı var, yani bu yayın eviyle tarihsel bir bağı var Bedo'nun bu kitabın. O arkadaşlara hani başka bir şey yapalım, bir kurgu içinde bu kitapları anlatalım. O arada bu 18'de tanıştım, blog sayfalarıyla tanıştım. Oradaki editör arkadaşlarla tanıştım. Onlar hemen çok memnun oluruz dediler. Yani Türkiye'de çok böyle çok mucize gibi bir şey yani. Tabii bir karakter yaratmayı düşündüm. İzmir'deydim. İzmir'de yaşayan 18 yaşında bir genç, o genç kitapları seven bir genç olsun diye düşündüm ve aslında Bedo'nun ilk bölümlerinde okuduğum, ilk kitabın başlarındaki bölümlerde okuduğumuz şeyler bir kitabı seven bir gencin hayatı, kitapları anlatmasıyla başladı. Sonra o ilerleyince bu sefer bunu daha geniş bir şekilde anlatabilirim diye düşündüm. Tekrar yayın evindeki arkadaşlarla konuştum. Onlar daha çok memnun oldu. Aslında Bedo'nun doğuş hikayesi böyle. Yani bir zorunluluktan gelen ve Türkiye'de de çok karşılaşılmayacak bir yayın evi yazar ilişkisi sonucu doğan bir kitap oldu. Doğuş hikayesi böyle. Bedo kim? Bedo İzmir'de yaşayan, 18 yaşında, dershaneye giden, annesiyle ve dedesiyle yaşayan, işte hayatı daha çok okuyarak anlamlandıran, kendi yalnızlığını seven ve aslında da yaşadığı hayattan başka bir hayata sahip olan bir genç. Bunun kitabın ilerleyen sürecinde o kendisi de anlıyor. Kitabın sonuna doğru artık netleşiyor. Bildiği bir hayattan başka bir hayatı var ve 18 yaşına kadar aslında ona başka bir şey anlatılmış. Başka bir hayata sahip olduğu anlatılmış. Bunu Bedo yaşamında sınayarak yavaş yavaş farkına varıyor. Onun ötesinde o İzmir'in, benim de sevdiğim, belki İzmirli ya da İzmir'i bilenler vardır, o çok renkliliği içinde, o mahalleleri içinde yaşayan birisi. İşte en yakın arkadaşı Barbo, o bir çingene, İzmirli bir çingene. Diğer işte komşuları var, Musevi komşuları var, Rum arkadaşları var. O bu hercümerç içinde yaşayan İzmirli birisi ama aslında İzmirli değil, başka bir hayatı var. Kısaca böyle.
Evet, Bedo böyle devam edeceğiz tabii Bedo kitabındaki konuşmaya. Ona başka bir hayatı olduğu anlatılmış, yani başka bir hayat yaşıyor. Galiba Müge'nin de karakteri Funda. Funda da bir hayat yaşıyor ama onun da başka bir hayatın izini taşıyarak yaşıyor. Bir de sen ne dersin? Kimdir bu Funda? <laughs>
Kimdir bu Funda? Öncelikle hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sesim duyuluyor mu? İyidir, tamam. Aslında gerçekten Bedo'yla paralellik çizebilecek, belki bu ülkede, bu coğrafyada yaşayan gençlerin hissedebileceği duyguları yaşayan bir kişi Funda. Neden derseniz, habire yalan söylenmiş Funda'ya. Her anlamda aileden başlayan yalanlar, arkasından okulda söylenen yalanlar, okuldaki o tarih adı verilen dersin içerisine sıkıştırılmış olan yalanlar, öğretmenlerin, lütfen öğretmenlerin hepsi bunu üzerlerine alınmasınlar ama hepimiz o dönemden geçtik. Bir takım noktalardaki zaaflarını öğrencilere yansıtması sonucunda oluşturulan yalanlar ve bu yalanların gerçekmiş gibi dayatılması. Funda'nın bir diğer çelişkisi de medyayla gençliğin kurduğu o tuhaf ağa çekilmiş olması. Hepimizin tanık olduğu televizyondan yansıyan bir gerçek ihlal var. Her anlamda, yani illaki olup biten haberler anlamında değil, insan psikolojisi anlamında da yaşanan ihlaller var ve bunlar da bir dizi yalanın birbirine eklenerek oluşturduğu tırnak içinde başka bir söylem yaratarak bizlere sunuluyor. Ve sanki seyirci, izleyenler, gençler, kadınlar bu dünyada mutluymuşçasına sürekli pompalanarak bu çeper giderek daraltılıyor hayatımızda. Bu anlamda Funda'nın hakikaten işi zor. Bir tarafta geçmişi onu sıkıştırıyor, bir tarafta okul, aile vesaire ona söylenen yalanların sıkıştırması, bir tarafta da medyanın oluşturmaya çalıştığı o suni söylem. Peki bunun sonunda ne yapıyor Funda? Hani hayır deyip isyan mı ediyor? İlk etapta baktığımızda böyle bir isyanı göremiyoruz kendisinde. Tam tersi bu isyan yerine kendini geri plana çekerek saklanmayı tercih ediyor. Birçoğumuz gibi esasen. Yani Funda o noktada bize çok benziyor. Saklanarak gerçeklerden kaçmak, olmayan şeyler üzerinde kafa patlatmak, suni söylemler üzerinden aa evet o değil bu değil şeklinde yorumlar yapmak ve günü kurtarmak dediğimiz bir tür saklanma onunkisi. Fakat sonunda, yani kitabın sonuna doğru, kitabı ben anlatmış olmayayım ama şunu söyleyebilirim ve bu anlamda da kendisine çok güveniyorum. Saklanmaktan vazgeçiyor. En azından kitabın kurgusundaki saklambaç oyununda artık saklanan kişi değil. Bu da aslında bizim 18 Yaşındaki okura vermek istediğimiz mesaj, yani iyimser bir mesajla bitiyor Saklambaç kitabı. Şunu söylüyoruz gençlerimize üstü kapalı olarak: saklanmak çözüm değil. Saklandığımız müddetçe kendimiz olma şansımız yok.